Saygıdeğer konuklar, bilohan TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Olur olur. Burayı itelim gidelim.
Ben de gözüm sizde.
Sen de yaklaş bize. Hatta adamlara da şöyle vurabildiğimizi vuralım ki orada avantajı ele alalım.
Ben bayağı vurdum abi.
Gel Mehdi şimdi bize.
Abi bu canlı gelebilir miyim bilmiyorum.
Emre.
Ama
Emre gör burayı Emre.
görmeye çalışıyorum ben.
Helal. Blue'yu aldı mı adam? Aldı.
Aldı bile.
Aldı şimdi. Tamam abi dön.
Şimdi gelin Akdeniz'e gidelim.
Ben şeyi kestim bu arada.
Gatot kestin mi? Çok iyisin.
First ben aldım.
Abi sen al bunu, ben bir Freya'ya gidiyorum.
Johnson geliyor. Freya da geliyor. Johnson sana geldi Emre.
Abi Alice nerede?
Gördüm. Çıktı o.
Ben base atıyorum abi.
Diyorlar. Bak gel.
Karşı full AP anasını satayım. MR botunu yapıştırayım. Yani full AP'den kastım Freya'yı saymıyorum, anladınız. 4 AP. 4 olmadan keselim mi onu? Girdi.
Yani senin de bir amına.
Hayda.
Güzel öldü.
O adam nereden 4 olmuş lan?
Ölmedi çok ya. Geliyorum abi.
Araba çarptı.
Kestik o arabayı, cezalandıralım.
Güzel. Bende kalması çok tatlı oldu.
Tamam ben geri dönüyorum o zaman.
Evet.
Yukarıyı gör. Emre ultim var mı?
Yoksa dikkat.
Var.
Blue'yu alayım o zaman ben neyse.
Yavaşlattım.
Arkayı gör.
Abi ultisini açmadan. Güzel.
Araba da satıyor.
Boost nerede abi?
Önüne atla, önüne atla.
Atlıyorum atlıyorum. Kes bunu.
Baba üstü aç.
Ben base'liyorum abi. Canım yok.
Tamam.
Tamam ben de
Çok güzelsin Mehdi.
biraz yavaş oynadım. Şey sandı. Gireceğimi sandı. Direkt silahına bastı aldım onu. Ultim yok abi. Gelsem de bir iş yaramaz. Burayı pushlayıp söyleyeceğim.
Zesk geldi.
Ben sattım mı bir tık?
Hayır, Zesk aşağı gitti zaten abi.
Çok güzel oynadım.
Ben ultim kıtlıyorum abi. Şey size geldi.
Franco sen niye ölüyorsun ki orada ya? Tamam burayı aldık.
Ama beni beklemeniz gerekiyor. Gelemedim ben korkuyorum.
Aşağıdaki farmı ittim, ben de yukarıya yöneldim abi. Kesin arabayı. Güzel. Zesk'i de kesin. Ultisinden çıkmış.
Abi hasar vurdum bayağı eski.
Oynayın oynayın oynayın. Abi gel oyna.
Oğlum Turtle'ı alırdık lan.
Tamam şimdi alalım abi.
Abi kuş ya adam kulemi aldı ya. Bak ya. Ben orada kötü oynadım kaçtım.
Abi bir şey diyeyim mi? Araba buraya çarpacak. Dikkatli olmak lazım.
Evet. İçeride durup dışarı mı kaçsam?
Tamam.
Araba burada. Mehdi arabayı gördün mü?
Abi bu hasar ne anasını satayım.
Gatot oğlum vurur.
Yetişebilecek misin?
Yok ya. Ben de burada bununla oyalanıyorum.
Ah be abi
Emre can çalacaktım.
senin ultine bırakmak istedim zaten.
Abi geliyorum.
Emre girme oraya bence.
Bence oynarız abi.
Ya taşı bastım ben bu üstüne hero'suna ya. Aldınız mı abi çok iyi. Bir de açarsınız geliyorum.
Araba doğacak. Araba doğdu. Çık çık alamayız. Araba doğdu.
Nasıl
Araba doğdu. Yani ben size demiyorum bu arada bu şu an söylediğimi. Adam bizi duyuyormuş gibi sanki. Adamla konuşuyorum. Mehdi. Alice'miş o, tamam.
Ruh salim eksi 3 mü? Kaçma skill'i var onun bu hero'nun.
Yani
Araba
Deski kesmemiz için 5 kişi
direkt evet
dikkat.
girmemiz gerekiyor.
araba geldi abi.
Evet.
Of şeyi de basamıyorum ki abi. Zhonya aldım ama basamıyorum.
Gatot'u düşürür müyüz?
Oğlum çok mantıklı değil bence de. Yok, bir şey geliyor oraya. Biraz.
Lord'a girmişler.
Geliyorum oraya.
Oradan dedem. Çok güzelsin. Abi kurtarın beni. Tamam çıkın abi satmayın. Doğru. Kusu kestiniz.
Ya sen nereye geliyorsun Allah rızası için?
Oğlum Zesk var ya, giremem ben.
Zeskin ultisi yok abi, oynayabiliriz. Ama görürsem tabii.
Lan ucunda tuttum ha. Yukarıdan bitiririz oyunu var ya.
Abi gelmeniz lazım, ben öne çıkamıyorum, bak araba var.
Tamam şey bin
Zesk öldü.
Zesk öldü.
<laughs>
Gel gel, hiç
Yani arabaya
Devam.
dönme geriye, hiç dönme.
dikkat. Arabaya dikkat çarptın abi.
Kestik arabayı.
Oğlum Lord eridi lan.
Abi Gusti geldi yan taraftan.
Yar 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 yar.
Devam devam devam, biter. Biter biter biter.
Geldi.
Can çalamaz, can çalamaz, vurun. Bu nereden geldi?
Başkası.
Ben bunun ultisini görmedim. 4000 vurmuş. 4K vurmuş. Full AP mi kaldı?
Oğlum minyon yok lan. Neyse geliyor, 10 saniye gelir. Bekle bekle bekle.
Tanklayayım mı?
Hayır hayır, minyon yokken vuramayız.
Tamam, minyon gelene kadar tankla. Tankla, gir gir gir.
Aynen.
Minyon gelene kadar tankla. Tam çık bir daha gir. Çık bir daha gir. Çık bir daha gir.
Oğlum öldüm zaten. Anasını bu kadar hasar yedim. Vurun.
Vur vur, kule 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 kule. Ya minyon yok, minyon yok, minyon.
Minyon dışarıda.
Hadi bitti, vur.
Vurun lan buna.
Oh be.
Oh be.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yani öyle.
Lan ne heyecan yaptım ya.
Çok temiz. Lord'u çalmasam kaybetmiştik.
TP var ya.
Oradan.
Hayır, bir de Zesk sattı ya. Zesk sattı ya orada.
Zesk satmadı oğlum. Franco çok güzel çekti orada.
Harbi mi? Ben Franco'nun çektiğini
Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşçakalın.